Burası bir sistem. Burada kamu yararını gözetmesi gereken bakanlık küçücük bir çocuğun yanında yer almak yerine bakanın hastanesinin yanında yer alıyor. Bu nasıl olabilir? C H P Balıkesir Milletvekili Sayın Fikret Şahin bizlerle birlikte şimdi. Sayın Şahin, iyi akşamlar.
Sorel Bey, iyi akşamlar, iyi yayınlar efendim. Merhabalar.
Teşekkür ediyorum. <clears throat> Ee, yani anlatırken zorlanıyorum. Dün de zorlanmıştım. Bugün de yani özetle ne olduğunu söylemek için tekrar e, anlattım konuyu ama şunu sormak istiyorum. Yani e, bir bakana ait zaten aslında teknik olarak e, normal gelmeyen bir durum. E, Sağlık Bakanı ama Türkiye'de özel bir hastanesi var. Bu hastaneyle ilgili aslında Seyhan yazdı ama hani benzer iddialar yine gündeme gelmişti. Ee, hani davalık konularda benzer şey olmasa da yine hani dava süreçlerinde müdahil olunduğuna yönelik iddialar gündeme gelmişti. Bu ne kadar etik? Bakanlığın çocuğun yanında yer alması gerekmez mi? Kamu yararı gözetmesi gerekmiyor mu?
Tabii tabii Sorel Bey, e, bakanlık sonuç itibariyle e, kamunun yararını en üst düzeyde koruması gereken makam. Yani kamu için orada var ve o yetkiler millet tarafından bakanlığa milletin doğa doğrusu kamunun yararını savunması için o yetkiler verilmiş. Dolayısıyla şu an Sağlık Bakanı'nın şöyle bir çelişkisi var. Bir taraftan bir zincir hastanenin sahibi bir patron, diğer taraftan da Sağlık Bakanlığı koltuğunda oturuyor ve zaman zaman tabii e, bu özel şirketlerin çıkarlarıyla kamunun çıkarları karşı karşıya kalıyor. Dolayısıyla Sağlık Bakanı'nın izlemiş olduğu politika böyle durumlarda daima kendi özel zincir hastanesi lehinde düzenlemelere imza atmıştır ve o, o yönde tavır koymuştur. Bu olayda da şu anda bakın küçük altı yaşında bir çocuğumuza iki bin on dokuz yılında bir cinsel taciz uygulanıyor. Hangi hastanede? Sayın Sağlık Bakanı'nın sahibi olduğu ve kardeşinin de mütevelli heyeti olduğu hastanede. Peki bu hastaneyle ilgili herhangi bir bakanlık soruşturma açmış mıdır acaba? Üzerinden dört yıl geçmiş. Ve bu cinsel tacizde bulunan kişi de yerel mahkeme tarafından yirmi iki yıl e, bir cezaya çarptırılmış. Daha sonra bu ceza bozulmuş. Ve adli tıp raporlarında da e, bu cinsel taciz e, tespit edilmiş. Acaba Sağlık Bakanlığı bu hastanedeki bu olayla ilgili hasta güvenliği, hastanede çalışan güvenliği, hastane güvenliği açısından herhangi bir soruşturma başlatabilmiş midir?
Hı hı.
Başlatmış olsaydı şimdiye kadar bilgimiz olurdu.
Hı hı.
Ben tabii başlatmamış. Aksine ne yapmış? Bu olayı örtbas etmek için sus payı olarak efendim çocuğun, tacize uğrayan çocuğun ailesine yüz elli bin liralık bir ödeme yapılmış. Bu ödemenin tarihinde evet Seyhan Hanım ya tarihini dahi vermiş burada.
Evet.
Ve ödemeyi yapan kişinin de Sağlık Bakanı'nın kardeşi olduğu söyleniyor. Tabii bu iddialar oldukça ağır iddialar. Sağlık Bakanı burada eğer bir özel hastane patronu olmamış olsaydı muhtemelen bu hastane için büyük olasılıkla değil, tamamen e, kesinlikle bir soruşturma ve inceleme başlatılırdı. Çünkü Teftiş Kurulu, Sağlık Bakanlığı'nın Teftiş Kurulu direkt Sağlık Bakanı'na bağlıdır. Sağlık Bakanı'ndan emir alır. Sağlık Bakanı Teftiş Kurulu'nu harekete geçirdi mi geçirmedi mi? Eğer geçirmiş olsaydı Teftiş Kurulu'na biz burada bilgi sahibi olurduk. Demek ki Sayın Sağlık Bakanı kendi bakanlık yetkisini kullanarak kendi özel zincir hastanesinin şirketini koruma refleksi içinde olmuş. Bunun da ötesinde kardeşi vasıtasıyla da tacize uğrayan çocuğa ve ailesine yüz elli bin liralık bir sus payı verilmiş. Efendim bunun da gerekçesi şirketin, hastanenin marka değerini korumak olarak açıklanmış. Tabii buradan sormak istiyoruz.
Peki.
Bir çocuğun geleceği, bir çocuğun tacize uğraması uğruna bir markanın korunması ne kadar doğrudur? Ve şunu da tabii insanın aklına bu da geliyor. altı yaşında bir çocuğun ailesini dışarıda beklerken röntgen odasında cinsel tacize uğraması çok ağır e, bir olay. E, demek ki bunu yapan kişi bir pedofili, yani çocuklara cinsel istismarda bulunan bir sapık sonuç itibariyle. Acaba başka çocuklara da bu şekilde cinsel tacizde bulunulmuş mudur? Bu incelenmiş midir? Yani bakanlık bunu da incelemesi gerekiyor.
Yani tabii insanın aklına geliyor ya, hastane bunu soruşturmak yerine para vererek kapatmaya çalışıyorsa, bir tarafı susturmak için para veriyorsa, daha önce benzer durumlarda da benzer yöntemlerin kullanılıp kullanılmadığı soru işareti olarak akla elbette ki geliyor. Sayın Şahin, e, bir başka konu daha vardı ama mitingler biliyorsunuz e, peş peşe e, son dönemde yoğunlaştı.
Evet, evet, evet. Hı hı. Tabii.
Şimdi Ordu'ya gideceğiz. Onun için ben çok teşekkür ediyorum ama e, sözümüz olsun, bir başka gün tekrar birlikte olalım.
Rica ederim. İyi yayınlar diliyorum ben size. Başka zaman tekrar görüşelim. Peki, peki efendim.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Saygılar, sağ olun, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Ordu'ya gidiyoruz ee, ve şu anda e, Sayın İmamoğlu'nun e, yapmış olduğu bir konuşma var. O anları ekranlara getirelim.